MyCryptoRadio Haber.
Hazine ve Maliye Bakanlığı dövize endeksli Türk lirası mevduatları ile ilgili yeni düzenlemenin ayrıntılarını açıkladı. Birikimlerini TL mevduat olarak değerlendiren vatandaşlarımızın kurlardaki oynaklık karşısında mağdur olmaması için kur korumalı TL vadeli mevduat ürünü devreye alınmıştır. Hesaplar 3, 6, 9 ve 12 ay vadelerle açılabilecek olup minimum faiz oranı Merkez Bankası politika faiz oranı olarak uygulanacaktır. Vade sonunda kur değişiminin faiz oranı üzerinde kalması halinde oluşabilecek fark müşteri hesabına TL olarak yansıtılacaktır denildi. Küresel piyasalarda yeni tip koronavirüs salgınında omikron varyantına ilişkin endişelerin hafiflemesiyle bu sabah pozitif bir görünümün hakim olduğu izlenirken, bugün ABD'de cari denge ve Avro bölgesinde tüketici güven endeksi, yurt içinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiye yönelik açıkladığı uygulamaların yansımaları takip edilecek. Eski Twitter CEO'su Jack Dorsey, lider kripto para birimi Bitcoin'e yönelik desteğini bir kez daha gösterdi. Dorsey, süperstar rapçi Cardi B'nin Twitter'daki paylaşımının altına yorum yaparak Bitcoin'in doların yerini alacağını söyledi. Bitcoin ve dolar rekabeti son zamanlarda özellikle ABD'de en çok tartışılan konulardan biri haline geldi. ABD'de Tennessee eyaletinde yer alan Jackson şehri, çalışanları için Bitcoin'i bordro dönüştürme seçeneği olarak ekledi. Jackson şehri böylece Bitcoin'i ödeme seçeneği olarak ekleyen ilk ABD şehri oldu. Şehrin belediye başkanı Scott Conger, Bitcoin'in çalışanlara ödeme yapılması için bir seçenek olmasını istediğini ifade etti. Cross-chain protokolü Multichain, Binance Labs öncülüğünde düzenlenen yatırım turunun sonunda 60 milyon dolar yatırım topladı. Multichain, Ethereum, Binance, Smart Chain, Avalanche, Moonriver dahil olmak üzere farklı blockchain'lerin birbirine bağlanması için gerekli olan altyapıyı sağlıyor. Son olarak gittiği Afrika turunda çok sayıda ülke ziyaret eden ve çeşitli anlaşmalara imza atan Cardano kurucusu Charles Hoskinson, Cardano ağının internet gibi yayılacağını iddia etti. Adaptasyonun onlarca yıl alabileceğini de belirten Hoskinson, kısa süreli yükselişlere ise hem kendisinin hem de platformun karşı olduğunu ifade etti. Ticaret hacmine göre dünyanın en büyük kripto borsası Binance, bir kripto merkezi kurmak için Dubai Dünya Ticaret Merkezi Otoritesi ile yeni bir ortaklık kurduğunu duyurdu. İmzalanan mütabakat zaptı, Dubai'nin kripto işletmeleri için lider bir merkez haline gelmesine yardımcı olacak. Ayrıca dijital inovasyon yoluyla uzun vadeli ekonomik büyüme üreten bir kripto ekosistemi inşa edebilecek.
Staking ve farming platformu Band Finance, Aralık ayında saldırıya uğrayan 6. kripto kuruluşu oldu. Saldırının kabul edilmesinin ardından yatırımcılardan havuz fonlarını geri çekmeleri konusunda uyarı yapıldı ve güvenliği ihlal edilen platformda ödül taleplerinin devre dışı bırakılması sağlandı. Öte yandan platform kayıpları geri ödeyeceğini belirtti. Video oyun şirketi Zynga ve oyun geliştiricileri için blockchain çözümleri sunan Forge, blockchain oyun pazarındaki heyecan verici fırsatları keşfetmek ve takip etmek için stratejik bir ortaklık kurduklarını duyurdu. SEC'teki iki Cumhuriyetçi Komisyon üyesinden biri olan Elliot Rossman, Ocak 2022'nin sonunda istifa edeceğini açıkladı. ABD eski başkanı Donald Trump'ın görevdeki son ayında SEC'te başkan vekili olarak da görev yapan Rossman, Başkan Gary Gensler'ın yüksek sesli bir muhalifi oldu. Rossman bu anlamda kripto para endüstrisinde genel olarak kripto anne olarak tanınan bir diğer SEC üyesi Hester Price'ın yanında durdu. 1874 yılında kurulan Manasquan Bank, dijital varlık platformu Bakkt aracılığıyla perakende müşterilerine kripto para birimlerine erişim sunacağını açıkladı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 13 lira 19 kuruştan alıcı bulurken euro ise 14 lira 95 kuruş seviyelerinde. Gram altın 760 lira, çeyrek altın 1248 lira, yarım altın 2496 lira ve tam altınsa 4941 lira. Gümüşün gramı 9 lira 32 kuruş, Brent petrol 73 dolar 11 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.